Sayın Bulanıklılar, ben Hacı Hasan Çelik. Ben adayım. Halkın Demokrat Partisi'nden, Halkın Demokrat Partisi'nden adayım. Halkın Demokrat Partisi'nden adayım. İnanın ki ben, inanın ki Allah'a inanın ki Bulanık Malazgirt'ten yüzde doksanı ben oylarımı alacağım. Halkın Demokrat Partisi'ne yüzde doksanı kesin alacağım ben. Bunun için, onun için, onun için ben burada bütün Bulanık halkını, Malazgirt halkını, bütün Muş ilinin halkını canda selamlarımı, şükranlarımı sunarım. Ben adayım. Ben halkın adayısıyım. Burada AK Parti bu bölgeden bitiren tek bir şahıs varsa Hacı Hasan Çelik'tir. Onun için bu memleketten şimdiye kadar gelen milletvekiller, AK Partili olsun, hangi parti olsun, A Parti, B Parti, yüz senedir hangisi, kim bir taş üstüne bir taş koymuşsa gelsin o taşı kaldırsın benim kafama vursunlar. En ufak bir hizmet yapılmamış. Hangi milletvekili de başbakanın, cumhurbaşkanının yanına giderse gittiği zaman inanın ki o projede yürürlüğe girecektir. Ama giden kim? Giden kim? Kimse gitmemiş şimdiye kadar. Onun için Allah izin verirse bu dönemden Bulanık, Malazgirt, Muş. Bilhassa Bulanık, Malazgirt. Bulanık, Malazgirt kesin ben senet veririm. İmza atarım ben. Yüzde doksanı ben alacağım. Yüzde doksanı ben almazsam ben ikinci gün milletvekili seçiminde ikinci güne istifamı yapacağım. İstifamı vereceğim. Ben Halkın Demokrat Partisi'ne şimdiden imza vereceğim. Yüzde doksan alacağım ben. Kararlıyım ben. Bu milletvekillerin, milletvekillerin arasındaki gelmesinler böyle torpil morpil inşallah olmayacaktır. Halkta sorsunlar. Bulanık Malazgirt'te sorsunlar. Bulanık Malazgirt halkında sorsunlar. Siz kimi istiyorsunuz? Siz kimi istiyorsunuz? Beni istememişlerse kime vermişler parti? Ben ona canı gönülde yineden sonuna kadar çalışacağım ben ona. Onun için ben benim hakkımı yedirmeyin. Başkasına, partiye söylüyorum bunu. Benim hakkımı yedirmeyin. Kimseye vermeyin. Onun için ben yüzden doksanı alacağım. Eğer yüzde doksanı, yüzde doksanı tüm Doğu Güneydoğu'dan yüzde doksanı herkes alırsa parti yüzde on beş oy alır ve barajı da geçer ve yüz milletvekiline yakın da yüz tane milletvekili de çıkarır. Parti en dünyanın, dünyanın en büyük, en güçlü partisi haline gelebilir. Onun için Ben halkı içindeyim. Hiçbir zaman genel merkeze dün gittim. Bir torpilin, bir herhangi bir şeyin peşinde değilim ben. Halk beni istiyor. Halk eğer beni istemiyorsa, halk beni istemiyorsa ben de istemiyorum. Ben de bu milletvekilliğini istemiyorum. Gelin Bulanık, Malazgirt, Muş'ta sorun. Bu şahsı istiyorsun, istemiyorsun. Bir kelimede.